Yani <laughs> ne diyebilirim ki? Geldi. Ben diyordum. Ben canlı yayınlarımda falan diyordum sürekli. Bu hafta çıkacak, bu hafta çıkacak, az kaldı. Ve o büyük gün geldi. Evet, an itibariyle bana yazdığınız için çok teşekkür ediyorum burada. Benden daha çok heyecanlısınız yani. Deli gibi mesaj yağdı. Geldi, trailer çıktı, trailer çıktı diye. Ve arkadaşlar geldi. Maalesef ki birazcık izledim. Fakat şimdi sizle izleyeceğim. Görüşlerimi sunacağım. Çok merak ediyorum. Muhteşem duruyordu birazcık izlediğimden beri. Instagram falan da attım zaten postunu. Normalde böyle videolar yapmam. Fakat arkadaşlar benim videomun yap- bir yapımı falan böyle bir altı saat falan sürdüğü için bunu kaçırmak istemiyorum ve hepinizle beraber incelemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Rockstar da burada duruyor. Bakın elli dört dakikada iki yüz bin izlenmiş. Çok güzel duruyor ya. Hadi.
Hello?
Yani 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 hani hani yani şuna bakın. Bak bu ne kadar şey gözüküyor. Direkt şunlara bakın zaten.
I got a little job for you, pal.
Bak tamam. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Ben bunu direkt fark ettim. G T A üçler, hani G T A üç, San Andreas, Vice City poligon bir oyun. O poligonluğu bozmamışlar fark ettiyseniz. Adamlar hala yapay duruyor ama üstüne sanki bir hani R T X on off muhabbeti var. R T X açmışlar gibi duruyor ki büyük ihtimalle R T X olur Unreal sonuçta. Bakın şu yeniliğe bakın. Şuna bakın. Nasıl olabiliyor bu?
They mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Bakın aynı olay, elleri ayrık bu arada <laughs> fark ettiyseniz, yani dediğimiz doğru. Ee, bak gene piksel adamlar böyle poligonumsu duruyor ama gene kaliteliler. Tommy'nin tişörtü çok iyi. Bu bana biraz yanlış bir zaman dilimi seçmişler bence. Çünkü gece daha iyi durur buralar ama gene iyi duruyor. Fakat biraz Minecraft'lımsık var. Minecraft'ımsılık. Minecraft Truck. Çok iyi.
I'm glad to see things back the way they used
Çok ama dur. Bunu yeni fark ettim. Şu adam paintle çizmişler gibi lan bu siyahları. Neyse. C J'nin yüzünü görüyorsunuz. Bak en belirgin fark G T A San Andreas'ta olmuş. Zaten şu dolaplar falan bayağı iyi duruyor. Hazır set gibi duruyor ama gene bayağı iyi duruyor. C J'nin yüzü falan
to be.
mükemmel. Aha. Of. Bilmiyorsanız Liberty City sürekli yağmurlu olan garip bir şehir.
Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Çok garip ya.
Oh, yeah! And if he's ratting us out, kill him.
Ay. Oo bak çok iyi fark. Çok iyi.
T, haven't you ever seen a movie?
Çok iyi. Oho. Bakın C J'nin yüzü en iyi burada gözüküyor. Garip bir yüz. Hani böyle internette C J şu an olsaydı falan diye şeyler olur ya. Ona benziyor bu arada.
You say it like it's a bad thing.
Aa, direkt sıçtı. Şunun suratına, tipine bakın. Yani direkt sıçtı. Bir C J'ye bakın, bir de şuna bakın. Hani hadi yan karakter falan diyeceksiniz. Bu ne ya? Bu yakışıyor mu bu oyuna? Elinin rengi de farklı. G T A çok güzel duruyor.
November on bir, Kasım'ın on birinde geliyor. Çok doğru tahmin etmişler. Bir saniye o zaman. Basıyorum. Lütfen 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 lütfen. Ne? Of. Of. Oh. Ya beş yüz otuz lira ne ya? beş yüz otuz lira. beş yüz otuz lira. üç tane eski oyun için. G T A üçün görevleri çok kötü. G T A Vice City'nin görevleri ayak işi. G T A San Andreas güzel oyun. Tamam da üç tane oyun için ikisi kötü. Biri kötü, biri ortalama, biri çok iyi. beş yüz otuz lira. altmış dolara da çıkartmazsınız ya. Ya arkadaşlar ben bunun serisini yapmayı düşünüyorum. Nasıl yapacağım şu anki? Yani bakın beş yüz otuz liram var ama beş yüz otuz lirayı asla bir oyuna vermem ben. Hayatımda beş yüz otuz lirayı fiziksel olmayan bir şeye vermem. beş yüz otuz lira diyoruz bakın. Yani, yani dalga geçer gibi beş yüz otuz lira ne ya? Türkiye'ye özel fiyatlandırma yapsanıza. Diyeceğim dur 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 yanlış bakıyoruz. Ee, bilmiyorsanız bakın buralarda G T A San Andreas falan bak Max, şey, Max Payne üç yüz elli lira, G T A e, dört yüz kırk lira falan. Buraların fiyatları saçma. Ben ondan dolayı Steam'e giriyorum şu an. Mesela G T A beş burada iki yüz yirmi lira. Steam'de yüz kırk lira mı neydi sanırsam. Yani burada bunun fiyatlandırmalarına pek güvenmiyorum. Ama Steam'de de çok fark olmaz. Ve size şöyle bir iddia sunuyorum şu anda. Steam açılsın artık. üç yüz liraysa direkt alacağım. Direkt. Hiç Rockstar'ın vermesini falan beklemeyeceğim. Direkt alacağım. Ee, burada yok. Ciddi misiniz? Yani gerçekten Steam'den kaldırıyorsunuz oyunu ve oyunu Steam'e mi koymuyorsunuz? Gerçekten mi? Evet. Ha. Ee, şaşırtıcı bir şekilde Epic Games'te de yok arkadaşlar. Yani ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum ve hiç kusura bakmayın ki ben beş yüz otuz lira vermem arkadaşlar. Yani ya ya çok kötü ya. Yapmayın işte şunu. beş yüz otuz lira ne ya? altmış dolar ne kadar ediyor Allah için? Bak altmış dolara satmadıklarına eminim biraz. beş yüz yetmiş beş lira ediyor. beş yüz tamam. kırk dolara mı satıyorlar bunu? E yani üç yüz seksen liralık şeyi büyük ihtimalle kırk dolara satıyorlardır bence. Çünkü remaster'lar genellikle öyle oluyor. beş yüz otuz lira. Yok arkadaşlar, bu videodan sonra Rockstar'a gideceğim. Büyük ihtimalle bana on sekiz yaşında değilsin diye falan vermeyecek, değilim diye vermeyecekler. Ben de böyle kalacağım. Bütün planlarım alt üst oldu. üç yüz lira yazsa şimdi alacaktım ama beş yüz yirmi dokuz lira vermem. Biraz da gelin sizin düşüncelerinize bakmak istiyorum. Ee, biraz önce gittim çünkü bir post attım. Ee, ne düşünüyorsunuz, hani ne olabilir falan filan diye. Vice City'nin tekstürleri biraz garip duruyor ama diğerleri iyi. Özellikle G T A, G T A çok güzel olmuş. Evet ama şöyle Vice City'de de yani San Andreas'ı gördünüz. O Kendall'ın yüzünü falan, kıyafetlerini gördünüz yani. Yüzleri çok garip, kıyafetleri H D dört K, öyle garip bir şey var. Bence olması gerektiği, evet, olması gerektiği gibi. Cümlelerin sonu okumuyorum bu arada. Bence ne eksik ne fazla. Tam böyle olması gerekiyordu. Sonuçta ben beklentimi R D R iki gibi grafiklerle gelmeyeceğini biliyordum. Bir de oynayış nasıl acaba? Oynayış, evet, güzel soru. Gene beklentim sadece yağmurlu bir havada Miami sahillerinde <laughs> gezmek güzel. Oha, G T A üç grafiklerini bayağı düzeltmişler.
Evet. Ya şöyle olmuş. Mafya'yı bilmiyorsanız Mafia Definitive Edition diye geçiyor. Hepsi. Mafya bir, Mafya iki, Mafya üç. Mafya bir Remake iken iki ve üç Remastered. Ama hiçbirinde ona öyle özellikle de belirtmemişler. Hepsi Definitive Edition. Bunda da aynı durum geçerli olabilir. Çünkü ikisinin de e, yayıncısı iki K. Belki böyle bir anlaşma falan filan. Bir şekilde fikir alışverişi. Ne bileyim. Telefon versiyonu iptal edecek. Böyle grafik yok. Harbi dur telefon. Ben niye cümlelerin sonunu okumuyorum lan? Atılan resmen grafik kalitesi anormal kötüydü. Muhtemelen mobil için Twitter hesabına attığı resim gibi grafikler kullanacaklar. Rockstar Trilogy beş yüz T L mi olacakmış? Yo, ben on sekiz taksite verip yirmi yedi yirmi yedi T L ödeyip fark etmeyeceğim bile. Mesela benim Twitter'da takip ettiğim böyle konularda hakkında hani videolarımı yaparken araştırma yaptığı bir adam demiş ki bazı insanların çok çizgi filmce görünmesine laf atmasını anlamıyorum. Bunlar oyunların ana mekaniği, yani poligonumsu oyunlar ya. Ben memnunum kardeşim R D R iki gibi yapmadıkları için diyor. Yani R D R iki gibi olmaz zaten ya. G T A San Andreas'ın standalone versiyonu Game Pass'e ilk günden geliyormuş. Yani sadece G T A San Andreas Definitive Edition. Ne yapıyorsunuz abi siz? Bakın Miami böyle gözüküyor. Çok garip lan. Harbi E M B kurmuşlar gibi değil mi? Bu güzel gözüküyor. Ya bu bir G T A dört seviyesine çıkmış bence. Vice City biraz garip gözüküyor ama genel olarak çok güzel. Bir de birkaç şey dikkatimi çekti. San Andreas kısımlarından birinde C J yürüyor ve arkada patlama oluyordu. Karakter animasyonları, kameranın patlamadan önce sallanması falan normaliyle aynı geldi bana. G T A üçte tren hareketleri ve araba mekanikleri aynı gözüküyor. Bunlar biraz endişelendirdi beni. Umarım tamamen yenilenmiş oldular çıktıklarında. Ya böyle bir şey bence pek mümkün e, yani olmaması mümkün olmaz. Çünkü ayrı bir oyun motoru kullanıyorlar. Rage nerede? Unreal, şey, Renderwave nerede? Unreal nerede? Aynısını yapmaya çalışsalar bile, özellikle çalışsalar bile olamaz arkadaşlar. Ondan dolayı illaki farklı hissettirecektir. Modlarıyla adam olurlar. Sadece oyun motorunu değiştirmişler ve birazcık yumuşatma yapmışlar. Yani Remastered'ın anlamı bu aslında. C J ve Tommy'nin tipini pek beğenmedim ama fena değil. Tommy'nin tipini ben de beğenmedim. Hatta bakın Discord'umuzda şöyle bir şey var, vardı. Böyle gözüküyor tipi adamın. Ama ben C J'yi beğendim. C J internette gözükenler de hani kaç yıl önce yapılan versiyonların gibi. Umarım süper alma eklemişler. Umarım. Bence süper olmuş. Güzel. Tamam, hiçbir şey vaat etmemişler doğru. Ama bu ne amık? Çizgi filme benzetmişler. Orijinal oyunlar daha ağır basıyor. Bakın çizgi filmler. Orijinal oyunlar daha ağır basıyor. Kelimenin tam anlamıyla böyle. Adamlar bunu yapacağız dediler zaten. Umarım oyunları tekrar almak zorunda <laughs> kalmayız. Yani yirmi liraya aldığınız, beş liraya aldığınız oyunları size beş otuz liralık versiyonu bedavaya vermeyecekler arkadaşlar. Artık fikrimiz kesinleşti. Mekanikler değişti. Mekanikleri göreceğiz. Ama galiba hiçbir G T A'nın gameplay'i gösterilmiyordu bu zamana kadar. Böyle Why did I move here falan fragmanı hatırlarsanız G T A beşteki hep öyle oluyordu. O da bunun gibi fragman. Zaten oyun on gün sonra çıkacak. Ne on günü? yirmi, on dokuz gün sonra çıkacak hani. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için, bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Böyle olacak. Bir sonraki videomun konusu G T A altı hakkında bildiğimiz her şey olacağı için ben bunu şimdi böyle yaptım. O videoyu bozmak istemedim çünkü o videoyu e, aksatmak istemedim. Ondan böyle video çektim. Benlik değil ama yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorum atmayı, sıradaki videolardan anda haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve bu genç kardeşiniz bu oyunları belki, genç kardeşinizin bu oyunları belki almasına yardım etmek için katıl alabilirsiniz. Metinden okumayınca çok karmaşık bir cümleymiş bu, yeni fark ettim.
La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una Lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida.